Selam arkadaşlar. Ee, Sezar'ın biraz vücudunda problem vardı. Şöyle yaralar falan oluştu. Kaşıntı falan oluyor. Ee, aşırı. Şimdi Gölcük'te e, Medikal Veteriner Kliniği var. Biz buraya geldik. Ee, içeride Alper Hoca var. Kendisi telefonla görüştük. Bizi ziyaret etti. Gelin diye. Bir gidelim bakalım kendisiyle görüşme yapalım Sezar. Gel Sezar. Gel bakalım. Evet. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Bakalım. Yiğit, kamerayı sen güzel ayarla bize, çekmeye devam et.
Kolay gelsin. İçer, içeride canavar var.
Kilosu düşmüş ya, otuz beşe falan düşmüş. İçeride bir canavar var.
<laughs> Panter.
Fena. Sezar da bayağı kilo vermiş bu arada. Bekliyoruz. İçeride fena bir...
Ay maşallah, ay maşallah.
Usludur. Usludur. Bekle. Hocam bu Sezar. Denk geldiniz mi bilmiyorum videoda.
Çok güzel.
Ama biraz yabancı, hafiften bir şey yapıyor da.
Yabancıları böyle biraz sert yapıyorum. Hadi gel biz seninle tanışalım bakalım. İsmi neydi bu güzel çocuğun?
Sezar.
Sezar, hoş geldin. Evet, hoş geldin. Misafir mi oldun sen bize? He?
Sakin olalım. Hayır.
Aferin sana Sezar. Tamam, tamam babacığım, tamam. Evet, sensin, sensin. Tamam, tamam, tamam. Hadi sen pati vermeyi biliyor musun? Biliyor musun pati vermeyi?
Biliyor, her şeyi biliyor.
Hadi versin bakalım bir pati.
Kalk bakayım ayağa. Bir pati ver. Ver hocaya.
Evet, evet hadi.
Hayır, usludur.
Evet. Tamam, çok, çok tamam, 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 sensin, sensin.
Yapma böyle. Tamam. Usludur ya.
Tamam, şimdi biz seninle şimdi tanıştık. Bir dahakine ben sana ödül de veririm, ağzında çıkartırız.
Bizim e, Bahçeköy'de, Sarıyer'de ki hocaya bir şey demiyor tanıdığı için ona hiçbir şey demiyor.
Şimdi yıllardır aynı yere gidip geliyorsa güzel bir diyalog sağlamışlardır birlikte.
Tabii. Yani.
Biz de yakalarız onu.
Yine Alper hocamızın yanındayız. Sezar'ın ufak tefek bir sıkıntıları var. Bir göster.
Bu işi ben rüşvetle çözerim.
Bak evet, rüşvette çözülebilir hocam.
Rüşvetle çözülür. Sahil turlarına çıktığın zaman ara ara uğra abi benim yanıma.
Tamam.
Ben ona küçük ödüller vereyim, öyle öyle alışalım.
Bunun bir tek huyu var hocam. Eve gelen misafiri kabul ediyor, ondan sonra bir şey demiyor.
Ha, ilk alışma süreci.
Evde. Ondan sonra sıkıntı yok dışarıda.
Ondan sonra güzel, güzel. Bir de, bir de bir kilosuna bakalım çocuğun abi.
Ama dışarıda böyle bir ufak. Şimdi baktım otuz beş otuz altı geldi.
otuz beş kilo, güzel. Abi şikayetin neydi şimdi senin?
Kilo vermiş. Ya hocam şimdi vücuduna bakın.
Şöyle şöyle kaşıntılar. Mesela şu. Gel Sezar. Dur kalk kalk kalk. Bir kalk bakayım, kalk gel buraya kalk.
Ne zamandır var abi bunlar?
Ya bu hocam bu sürekli oluyor bu hayvanda. Ben bunu kurtaramıyorum. Kurtaramıyorum. Buna çok ilaçlar kullandık. Ben de
Bravecto'yu ne kadardır kullanıyorsun?
ilk defa alacağım hocam bunu.
İlk defa mı aldın?
Aha.
Tamam. Şimdi Bravecto'nun normalde süresi üç aydır abi.
Evet.
Biz bu çocuğu takip edeceğiz. Şimdi hem videomuz var hem de fotoğraflarını güzelce çekeceğiz. Sen bana bir böyle on beş gün aralıklarla mutlaka kontrole geleceksin.
Çok zor.
Niye?
İstanbul'dayım hocam.
Fotoğraflarını yolla.
Ha, fotoğrafı yollarım.
Fotoğraflarını yolla.
Fotoğrafı yollarım size.
Böyle böyle de fotoğraflarını yolla. E, çünkü o çok güzel çalışan bir uygulama.
Tamam.
E, derideki bizim yüzeysel bile gördüğümüz uyuzlara, derin uyuzlara bile hepsine çok ciddi etkili.
Evet.
Yağmurdan, sudan hiçbir şeyden etkilenmiyor. Etkisi üç ay ama biz onu iki ayda bir kullanacağız. Sen bana on beş gün on beş gün aralıklarla fotoğraflarını gönder.
Tamam hocam.
İlave yapılacaklar olursa söyle.
Tamam. Yani böyle işte patilerin altında öyle kızarıklıklar falan oluyor.
Yok yok belli belli abi belli. Bir de nasıl bir mama kullanıyorsun abi?
Ya şu an şey e, genelde neydi o bizim akıl tülü başının bir maması var. Kura mama.
Hayır, marka olarak marka olarak söylemeyeyim.
Yerli.
Hipoalerjenik veyahut da hidrolize proteinli olan mamalar var.
Evet.
Onlarla şey yapma.
Tamam hocam. Bu biraz çok alerjik bir problem galiba değil mi?
Tüyler de kısa şimdi. Hem sıcaklar var, daha öncesinden de gelen sorunlar var. Onları birlikte çözümleriz seninle.
Bir sene yani bir yaşına geldim, şu an dokuz yaşına geliyor. Bir yaşına geldiğinden beri ben bu problemi hiç çözemedim.
Çözeriz, çözeriz.
Bir sürü ilaç kullandım ben.
Çözeriz, çözeriz, çözeriz. Hepsini çözeriz.
Hep, hep böyle kaşıntı içerisinde ve huysuzlaşıyor.
Çözeriz. Şimdi Bravecto'yu kullandıktan sonra bugün içirdik, içirdiğimizi farz edelim. Hemen bir kesme yapmaz.
Tabii.
İlk etapta bir hafta sonrasında çok bir az hafiflediğini görürsün. on beşinci günde ya baya baya hafifledi dersin. Bir aya geldiğimizde neredeyse durmuş olması lazım kaşıntıları.
İnşallah hocam.
Tamam, takip edeceğiz çocuğu.
Tamam hocam.
Tamam, geçmiş olsun.
Tamam Alper hocam.
Sağ ol.
Kalsın şöyle.
Abi ben korkar. <laughs> Ben çok korkuyorum. Araba olur abi, çoğu zaman kendileri yer onu. Aman abi sen gevşek falan bırakma köpeği.
Yok.
Bir tokadı da buradan yedir.
Al oğlum yedi. Hadi ye. Ye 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 ye. Hadi ye. Yiğit görüş açısına gelsene. Çek şunu görüş açısını için. Neyi çekiyorsun bilmiyorum.
Ama nasıl yutuldu buraya çarpsın ha.
Al hadi. Hadi. Hadi yer misin şunu? Al. Niye yemedin? Öbürlerini yiyor. Öbür markaları yedi.
Abi o da arabalı. Onu da yerde belki biraz ilk defa geldi.
Ha? Yani. Bunu, bunu...
Stres yapmış olabilir.
Olabilir evet. Al bunu ye. Aferin bak ne verdim oğlum. Yesin benim oğlum ye. Ye onu ye. Ye ye. Hadi ye bakayım ye. Aferin aferin. Tamam ye onu ye. Ye ye aferin. Aferin. Tamam ye onu da ye. Ye. Yer misin onu? Hadi şunu da ye. Al. Sezar. Hadi. Aferin. Ye bunu ye. Güzel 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 ye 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 ye. Hadi. Bunu ye. Ye. Aferin ye. Bak ne güzel. Yedi. Ye. Aferin ye onu ye. Aferin benim oğluma. Ye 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 onu ye. iki yüz yirmi dokuz sıfır seksen. seksen. Tamam. Sessiz dur, uslu dur. Tamam dur dur dur. Şu ayağını kaldır bakayım. Oldu hocam.
İşte bu.
Buna mı beklettiniz, ne yaptınız?
İşte bu. <laughs>
Bak otur. Otur şimdi. Otur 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 otur. Bekle.
Evet, tam bir gladyatör oldu abi. Dizilerle bile oynadı.
Beceremiyoruz o kadar hocam ya. Bizi sevmiyorlar fazla.
Eğitimi de aslında güzel işler çıkar abi.
Şey yapmıyor, böyle agresif videolar çekmiyoruz fazla.
Tamam.
Ondan dolayı tutmuyor bizimkiler.
Hmm.
Biz biraz da eğitici video. Ama böyle de bir huyları var işte yabancıya karşı.
Yok abi, o kadar olacak ama abi.
Koruma.
O kadar olacak.
İşte bıçak olsun, silah olsun.
Evet.
Gördüğü zaman çıldırıyor. Bekle orada. Gelmez hocam. Otur orada, otur, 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 otur hadi. Otur. Şımarma.
Köpeğin gözünün içine bakmayın ama, tamam mı?
Yok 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 gelmez hocam.
Ama şey yapar.
Yok yok.
Agresyon yapmasın abi. Gözün, gözünün içine bakınca.
Yok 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 yok. Öyle kimse ısırmış değil yani.
Evet Al- Alper Hocam. Borcumuz nedir size?
Abi üstünde bir şey yazıyor, rakam yazıyor. Eski fiyatı herhalde o.
Bilmiyorum.
yedi yüz altmış.
iki yüz elli lira hocam.
Tamam.
Yiğit gel tut şunu. İnsanları biraz rahatlatalım.
Yusuf Yusuf yapıyoruz burada.
Bazı veteriner var, getirin bana diyor, ben de pitbull'ları seviyorum diyor.
Yok biz de seviyoruz abi. Kesinlikle çok da güzel bir çocuk. Abi yedi yüz altmış, yedi yüz elli lira tableti, iki yüz elli de o bin lira getiriyor.
Oraya gitme oğlum, gel.
Ekledik. Ara, anahtarı versene Yiğit. Cüzdanı alalım arabanın.
Şu cebinde.
Sisteme giriş yapabildin mi?
Sıkı. Bekle orada Sezar.
Otur. Sezar otur. Otur oğlum. Otur. Sezar. Otur.
Çok iyi söz dinliyorum abi.
Ya abim dinliyor sadece.
Ha.
Bazen beni dinliyor. Mesela oyun oynadığımız zamanlar dinliyor.
Çok teşekkür ederim.
Abi bir daha yolun düştüğü zaman bekleriz.
İnşallah hocam. Buna yapacak herhangi bir şey yok değil mi? O durum haricinde.
Şu yeterli abi, dediğim gibi. Telefonun var mı sende abi? Sen telefon etmiştin gerçi kliniğe.
Ee, şurada telefonu var.
Ha, tekrar ara, benim telefonumu da vereyim. Sonra bir de bir tane numara bana aittir.
Tamam.
Sen bana şeylerini, görsellerini gönder abi on beş günde bir.
Tamam hocam. sıfır bir sıfır sıfır.
Ha, sıfır bir gönder abi.
Tamam hocam, sizi meşgul ettim. Sağ olun.
Estağfurullah, memnun olduk.
Tekrar iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun.
Ha, maskesi var değil mi?